Maske mi? Kaç tane? Kaç tane? 50 tane. Hepsini bunu mu satıyorsun bunlar? Bu ne? Maske. Kaç lira bunlar? He? 30 lira. Şunlar ne kadar bunlar hepsi? Çanta kaç lira çanta? He? Çantanın hepsi. 200 lira ver. İnşallah. Tamam mı? Sen tedavi etmeyelim. Ha? Araç kime ait?
Kardeşim yok. Kardeşim var.
Kardeşim. Evli misiniz? Evli misiniz?
Kardeşim ev ayrı. Herkese var, çalışamıyorum. Televizyon
Tedavisi. Tedavisi.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Buraya gelecekler.
Gelecekler.
İsim ne?
Yusuf Ergen.
Yusuf Ergen.
Evet Sayın Ben de memnun oldum.
Memnun oldum Yusuf Bey. Bunu alırken haberim olsa ben alırdım sana bunu. Ben sana hediye ederdim.
Allah razı
Kaç liradır bu? Kaç liradır?
120.
720.
Yok 120.
Ha 120.
120.
Hay maşallah. Amca ne iş yapıyor?
Emekli.
Nerede emekli? Maşallah iyi iyi. Para var mı? Parası var inşallah. İyi hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık. Maşallah çok güzel. Eğer hep böyleyse hiç sorun yok. Maşallah. Çok fazla temas etmiyoruz, tamam mı? Temas ederken de minimum temas. Kaptan, Yusuf Usta. Hadi hayırlı yolculuklar sana. Aracı gezdirsinler.
Tamam, tabii. Yani ricam sinekler çok var.
Tamam. Tamam, notumuzu alalım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sinekten şikayet.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Çok şükür. Siz nasılsınız? Allah senden razı olsun.
Tabii. Yani ricam sinekler çok var.
Tamam. Tamam, notumuzu alalım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sinekten şikayet.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun. İyisin.
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Ne var yok, sen çok sever, sen de çok razı.
Allah senden razı olsun.
Allah da emanet olasın.
Ben de sizden razı
Allah seni esirgesin. Allah başına
Amin. Amin. Sizlere bunları bir daha anlatmak, sağlık için, hepimiz için prensibiyle sizlerle bir yerde olmak için sokaktayız. Sizlerle beraberiz. Ben tekrar duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Ne onlar? Maske, mesafe ve temizlik. Bak siz de ne güzel temizlik yapıyorsunuz. Maskeyi takmışsınız. Yani fiziksel mesafeye dikkat ediyoruz. Allah razı olsun. Yani, evet. Sabah mesai bu şekilde açtık sizlerle beraber. Yani istiyoruz ki Elazığ'ımızda virüs vakası fazla olmasın. Sayımız giderek azalsın. İnsanlarımız rahat ve selamet içerisinde yaşasınlar. Onu arzu ediyoruz. Sağlık Bakanlığımız çalışma rehberinde, yönetmeninde, İçişleri Bakanlığımız göndermiş olduğu genelgelerin hepsinde inanın Nerelerde koronavirüsle nasıl mücadele edileceğini bir liste olarak tadar etmişler.
Hamdü senalar olsun, şükürler olsun.
Daha önce görüştüğümüzden sonra değil mi?
Şükür Allah'a. Bir parça ekmek yiyoruz.
İşler maşallah çok şükür elhamdülillah.
Hürmet ederim.
Hürmet bizden efendim, çok sağ olun.
Allah başımıza eksik etmeye.
Hayır, Allah razı olsun. Ne güzel maske takmışsınız. Güzel de örnek olmuşsunuz müşterilerimize.
Teşekkür ederim.
Sayın Valim hoş geldiniz. Allah razı olsun. Peki işler iyi mi? Nasıl? İyidir çok şükür. Allah razı olsun. Buna şükür. Allah bereketli kılsın, kaza bela vermesin. Virüs musibetinden uzak tutsun inşallah. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık. Geldik, başarılı inşallah. Tamam. Sağ olun. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? İşleriniz nasıl? İyi mi? Evet. Evet. Vatandaşlarımıza uyarılar yapıyorsunuz. Evet. Güzel. Evet. Mesela içeride bir cihaz yapabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz.
Cihazımız var Sayın Valim de yetersiz kalıyor herhalde
Yani yetersiz kalıyor çünkü burada gördüğüm en büyük sıkıntı sanki tamam. Ali'cim hayırlı işler. İdris Bey'e de selam söyle oğlum. Sana şöyle şey verelim, tamam mı? Satranç. Tamam. Satrancın var mı? Ha, güle güle oyna. Güle güle. Eğlenirsin inşallah. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Sen nasıl, iyi misin? Ne yapıyoruz burada? Ciğer mi? Ciğer yapıyoruz. Evet. Maşallah, aferin. Optisyen misin yoksa? Evet, optisyen. Mezun öyle mi? Mezun. Maşallah. Adın ne? Faruk Karataş. Faruk, hayırlı işler olsun. Sağ olun. İşler nasıl, iyi mi? Çok şükür abi. Biraz virüs falan vuruyor ama. Virüs var biraz. Evet. İnşallah sana uğrayalım bir ara. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün benden bir açıklamalar, bazı açıklamalar bekliyorsunuz. Ama ben sadece üç şey söyleyeceğim. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Maske, mesafe ve temizlik. Aslında hepsi bu kadar. Başka da bir şey yok.
Sonra inşallah
Ya alacaksam alayım hemen. Alacaksam alayım mı?
Valla paranız varsa alın.
Bana. <laughs> Ben de şey gibisin zannettim. Alın, ben veresiye yazarım.
Ben de 7 sürüm sizi oradan tanıyorum. Valim.
Buyur.
Sayın Valim. 7 sürüm ben sizi oradan tanıyorum.
Öyle mi? Yeni musunuz?
Evet. Zabıtanın, ben zabıtanın kardeşiyim.
Hangi zabıtanın?
Valla zabıta var ya Evet.
He, falan. Ha.
Onun kardeşiyim.
Soyad ne? Sünme mi?
Ermiş Tekin.
Ermiş Tekin. Ha maşallah.